İkinci bireysel eleme oyununun sonuna geldik arkadaşlar. Açıkçası Operasyon kırk bir benim için de enteresan hale gelmeye başladı. Yine hiç beklemediğim bir isim bugün veda etti. Evet Caner, seni dinliyoruz.
Hasan abi, bir önceki eleme oyununda ilk bulanlardan biri olmuştum. Bu eleme oyununda sona kaldım. Böyle olması gerekiyormuş. Demek ki diğer arkadaşlarımın hakkıymış. Hepsini buradan tebrik ediyorum tekrardan. Benim için keyifli bir zaman dilimiydi burada olmak. Acısıyla tatlısıyla belli bir zaman harcadık burada ve benim için çok mutlu edici, keyif verici bir anlardı. Kimseye bir kırgınlığım ya da bir sinirim ya da bir kinim, öfkem hiçbir şekilde yoktur. Bazen öfkelendiğim, sinirlendiğim, yeri geldiği zaman kalp kırdığım durumlar olmuş olabilir. Herkes kusura bakmasın buradan. Eğer kusura bakacak olan varsa. Ama buradan herkese teşekkür etmek istiyorum. Hasan abi, biliyorsunuz ki biz tam takım olarak bir tercih yaptık. Bu benim kendi tercihimdi. Diğer arkadaşlarım da bu tercihi kendileri yaptılar. Ama bazen başkalarının yaşadıkları diğerlerine tecrübe olur. İbrahim benim kardeşimdir, her zaman da öyle olacaktır. İbrahim'e ben söylemem gereken dipnotları söyledim. Uyuyacağını düşünüyorum. Yapması gerekeni biliyor şu saatten sonra.
Ben de bununla ilgili birkaç cümle etmek istiyorum. İlkinde Buse ile beraberdiniz. Onu oyun, oyun dışı bırakabilirdin, bırakmadın. Sonra oyunun başıydı. Sonunda da Yunus Emre ile beraberdiniz. Onu da oyun dışı bırakabilirdin, onu da bırakmadın. Yani senin planın aslında tutmadı. Yani aslında sen kendi planın yüzünden elendin diyebiliriz.
Böyle diyebiliriz abi, haklısın.
Strateji, evet.
Ama yine de söylüyorum ya.
Centilmence bir davranış ama sonuçta bir kişi finale çıkacaktı. Daha doğrusu birinci olacaktı. Ama sen oyunun bu aşamasında bunu arkadaşlarını elemeyerek centilmenlik yaptın ama kendin elendin.
Dedim ya abi, bu benim kendi tercihimdi. Ben her zaman tercihlerime göre yaşarım. Hiçbir zaman keşke ya da pişman olmam. Keşke de diye bir cümle kullanmam. Her şey olması gerektiği gibi olur. Keza evet Buse'yi, Fatoş'u, Yunus Emre'yi işaretleyebilirdim. Ama onlar da beni işaretleyebilirlerdi. Bu karşılıklı bir durumdu söz orada. Ama hepimiz bir tercih yaptık. Onların bulması gerekiyormuş, onlar buldu. Ben sona kaldım. Benim için bir sorun yok. Bir oyun kazanılır, kaybedilir. Ben böyle bakarım durumlara. Bugün oyunu ben kaybettim görünüyor, elendim görünüyor ama ben hiçbir, hiçbir şey kaybetmedim. Her zaman kazandım. Çünkü burada aylarca zaman geçirdik. E çok güzel deneyimler, tecrübeler oldu. E bunlar bana yetiyor ve daha da güzel şeyler olacaktır hayatımda. Her zaman öyle oldu.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir insansın. İnşallah hayat da senin beklentilerine ayak uydurur.
Teşekkür ediyorum.
İbrahim, en yakın arkadaşın artık veda edecek. Biliyorum çok güzel vakit geçiriyordunuz beraber. Oyunlarda da, oyun dışında da. Artık İbrahim tek başına mı savaşacak yoksa Caner'in stratejisini devam ettirecek mi?
Abi öncelikle burada Caner kardeşimle tanıştığım için çok mutluyum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Burada tanıyabileceğim en iyi insanlardan bir tanesiydi. İyi ki kendini tanımışım. Burada ve dışarıda bundan sonra sürekli beraber olacağız Allah izin verirse.
Kesinlikle.
Son ben Fünye'yi bulduktan sonra abi bir anons geldi. Sonra Caner ve Yunus Emre'nin kaldığını duydum. Gerçekten o an bir şok geçirdim. Ciddi anlamda üzüldüm. Artık hani sevincimi üzüntü aldı. Sürekli sayıkladım. Hadi Caner, hadi Caner diye. Bir türlü o beklediğim haber gelmedi. Gelmeyince de şok oldum. Ama burada Caner'le tanışmış olmamdan dolayı, beraber savaşmış olmamızdan dolayı, beraber gülüp, beraber üzülüp olmamızdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum. Bence burada Caner kaybetmedi. Birçok şey kazandı. Onun için savaşacağım bu saatten sonra. Strateji olur olmaz kimse umurumda değil bu saatten sonra. Hodri meydan herkese. Çıksınlar, beni işaretlesinler. İşaretleyemiyorlarsa ben hepsini tek tek işaretleyeceğim. Bu saatten sonra isim vermiyorum. Hepsi benim birer rakibimdir. Ee, ben bu oyunu Caner kardeşim için alacağım ve kendisine armağan edeceğim.
Evet Emre, stratejileri tutacak mı tutmayacak mı bilmem ama ben her şekilde hepsiyle savaşırım dedin. Ve bugün bir anlamda senin söylediğin çıktı gibi.
Evet Hasan abi, sonuçta burada gazozunla oyun oynamıyoruz. Herkesin hayalleri, idealleri var, hedefleri var. Ben hedefimden vazgeçmek istemedim. Ama yani hedefleri olan insanları böyle oyunlarla durdurmak bence yakışık almazdı. Ben onlara sadece bunu söyledim. Kızdılar bana. Olabilir. Sağlık olsun. Hani yolu da açık olsun diyorum. Yani kötü bir benim kin nefretim yok kendisine karşı. Ama yanlış yaptılar. Kendi kazdıkları kuyuya takım arkadaşlarından biri düştü maalesef. Hayırlısı olsun, yolu açık olsun.
Ki biz başkasının gitmesini isterdik.
Yani seninle finalde karşılaşmak isterdim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, Emre her zaman finalde güçlü rakiplerle oynamak istediğini söylüyor. Caner, artık vedalaşma zamanı.
Tan takımıyla beraber oynadığım için bu bana gurur veriyor ve onur duyuyorum onlarla her anımda beraber olduğum için. Kaybetmiş olabilirim, oyun kaybedilir, oyun kazanılır. Ben küçüklüğümden beri oyun oynuyorum zaten. O yüzden benim için çok e, sorun teşkil etmiyor. Şöyle, sonuçta burada aylardır buradayız. Bir alışılmışlık var. Bir onun kırgınlığı var üzerimde. Tabii ki istemezdim. Çünkü ben şampiyon olacağımı düşünüyorum, düşünüyordum kendi açımdan. Olurum diye düşünüyordum. En azından yani finalde İbrahim'le kapışırız diye hep hayal ederdim, düşünürdüm vesaire. Olmadı. Böylesi olması gerekiyormuş. Yine de aslında kaybettiğimi düşünmüyorum. Çünkü oyun oyundur. Oyunda her zaman biri kaybeder ya da bir takım kaybeder ya da bir durum olur. Yani kaybedilir, kazanılır yine, bu her zaman oyundur yani. Ama ben mutluyum, yine de keyifliyim.
Yılanın başı gitti. Yılanın başı gitti. Şimdi gövdesi ve kuyruğu kaldı. Onları da teker teker yollayınca her şey bizim lehimize gelişiyor artık. Çok mutluyum. Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştü. Büyük bir hata yaptılar. Ben onlara aslında, ben aslında güzellik yaptım onlara. Bakın dedim, böyle oynamayın, böyle oynamayın ama dinlemediler. Ne oldu? En sevdikleri adam gitti. Planları bozuldu. Kendilerine patladı. Değdi mi? Bence bizim için değdi. Ben şu an çok rahatım ve mutluyum. Çünkü dediğimi yaptım. Yavaş yavaş hepsini teker teker göndereceğim.
Şok içerisindeyim hala. Üzgün olduğumdan dolayı söylediğimi düşünmüyorum bunu. Yarın da, diğer günde, diğer haftada, diğer oyunda çok düşüncemin değişeceğini sanmıyorum çünkü <clears throat> Caner'le çok güzel şeyler paylaştık. Ee, kendisi bana çok yardımcı oldu. Ben kendisine yardımcı oldum. O bilgilerini bana aktardı. Ben bilgilerimi ona aktardım. Yani <clears throat> bir şey diyemiyorum yani. Şaşkınım hala.
Gitmesi gereken isim gitmedi. Yunus Emre yine son dakikaya kaldı. Kendisini bugün oyun sonunda e, Caner'le ikisi kaldığında hiçbiri desteklemedi. Çünkü onu kullanıyorlardı. O bir maşaydı bize karşı. Kendileri arıyordu, buluyordu, kenara çekiliyordu ama plan yapan Caner ve İbrahim'in planlarını bozan bir Allah vardır. Planların üstünde planları yapan Allah'tır. Allah onların yanına tabii ki bırakmadı. Çünkü bizim kalbimiz temiz, biz buradayız. Öyle bol keseden atmaya da benzemez. Caner gitti. Buse yine burada. Yunus Emre yine son dakika kaldı. Ben baktım ki hepsi Caner, Caner, Caner. Vicdanım yine el vermedi. İyi niyetimin şeyi oldum yine, kurbanı ama olsun. Yunus Emre dedim, hadi. Hadi Yunus Emre. İnşallah o alır, dua ettim. Biz takımken de Yunus Emre'ye ben iki üç oyun yanımdaydı. Ben ona Ayetel Kürsü falan okuyordum. Oyunu öyle gönderiyordum. Kendime de her oyun öncesi okurum. Ona dua okurdum falan. Bu şekilde anlaştık. Bugün kendisi beni işaretliyor, ben onu işaretliyorum. Yani bu oyunda yine biz Eski takım arkadaşlarımla biz çatışıyoruz, onlar keyfine bakıyordu. Yunus Emre bir ara yine vazgeçti, yürüyordu Caner'le. Dedim ki Yunus Emre, bağırdım. Koş! Koş git! O an yine koşmaya başladı. Ve buldu.
Son ikiye kaldığımızda dışarıdan hadi Caner sesleri zaten yankılanıyordu. Her yerden duyuluyordu. Aralarda kendi ismimi duyuyordum. Olur mu acaba, bana mı tezahürat ediyorlar? Benim mi buradan çıkmamı istiyorlar diye düşünüyordum ve sonra fark ettim ki Emre Kambur ve Merve'ymiş. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Beni seviyorlar mı onu da bilmiyorum. Ama oyun içerisinde anlık bile söz verdiğim anda artık o sözü geçemem. O söz benim çünkü artık kırmızı çizgimdir. Bazen bu duvarı kendi kendime örüyorum. Ve bu bana hata yaptırıyor biliyorum. Umarım önümüzdeki oyunlarda bu tip hatalara ben düşmeyeceğim. Aslında bugün de düştüm oyunda. Yine Merve ile anlık bir çatışma esnasında yeter artık dedi. Künyeyi arayalım. Ben de sen de o zaman beni bırak, ben de seni bırakayım dediğim anda tamam dedik ve sandığa gitti Merve. Arkasını döndü, iki el bana ateş etti ve beni işaretledi.
Bireysele döndüğümüz zaman olması gereken şey bugün oldu. Bugün aslında biz hepimiz evet ayrı ayrı bir bireysel olduk yani. Tan'dan bence eser kalmadı şu an. Ha, ekip olarak bir şey kalmadı. Hani ben bugünden sonra kendi adıma söyleyeyim, bireyselim. Diğerlerinin de böyle düşündüğüne yüzde bir milyon eminim yani.
İşte bugün aslında operasyonda bir dönüm noktası. Artık herkes kendini tamamıyla kendini düşünecek. Biz yine Merve'yle aynı. Yine sonuçta bir araya geleceğiz ama ne zaman bize bir arada oyun yaparlarsa biz de Merve'yle birleşeceğiz bundan sonra. Ama yapmazlarsa biz kendimizi düşüneceğiz. Bireysel devam edeceğiz. Artık tan takımı diye bir şey kalmadı. Biz mesela erkekler yeşil giydik. Bu da uğur getirdi bize, güzel oldu. Kafalarındaki renkler de gitti artık. Bence artık siyah beyaz görüyorlar her şeyi.
Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. altıya iki idi, şimdi beşe iki. Biz devam ediyoruz. Karşıma gelsinler. Onlara ben ızdırap olmaya devam edeceğim. Buradayım, gitmiyorum. Taneli oyunda.
Bu saatten sonra